Bir Ocak ayıydı kanalımı açtığımda ve yıl 2018'di. Şu an 2024 yılındayız ve yüzlerce video çektim sizler için. Bunun yanında eğitici videolar, komik videolar, eğlenceli videolar çekmeye çalıştım. 2 sene boyunca uzun bir pandemi süreci geçirdik. Burada hangi filmi izleyebilirsiniz diye sizler için 10 tane engelli filmi bile derledim. Ve yaklaşık bundan 2 ay önce ben amacıma ulaştım ve bu amacımı siz kanalın fotoğrafında görüyorsunuz, küçük resminde görüyorsunuz. Bu amacımı gerçekleştirdim ve sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, retinitis pigmentosa adını bütün dünyaya duyurmayı ve retinitis pigmentosa hastalığının nasıl bir hastalık olduğunu, bununla ilgili neler yapılabildiğini ya da neler yapabileceğimizi dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Bu zamana kadar elimden geldiğince, dilim döndüğünce araştırmalarım konusunda, araştırmalarım doğrultusunda ne yapabilirim, daha nasıl geliştirebilirim ya da sizlerle beraber nasıl etkileşime geçebilirim, sizlerin hayatına nasıl dokunabilirim, bunları yapmaya gayret ettim. Ve umarım da yapıyorumdur. Çok uzun süre oldu video yüklemeyeli. Bu videoda dönüşümümden bahsetmeyeceğim. Yaklaşık 50 kilo verdim. 147 kiloydum. Şu anda 97 kiloyum. Ve dedim ki eşim bana bir videomuzda 90 kiloya inmemi söylemişti. 90 kiloya inersen benim için daha güzel olur demişti.
Bak bu kadar video çekiyoruz. Şu kameranın önünde bana söz vermeni istiyorum.
Ya keserim ben buraları.
Bak kamera kesemezsin.
<laughs>
Burayı bile kesemezsin. Burası kalacak. 90 kiloya düşeceksin. Şu an kendisi 130 kilo. 6 yıldan beri sözü var. Kilo verecek ve ben ona yelekli takım elbise alacağım. Şu an burada söz verecek ve bir yıl içinde o kiloya düşüp o takım elbiseyi hak edecek.
Ama matematiksel olarak bir yıl içinde benim 40 kilo vermem
Verilir verilir. Söz ver. Tamam sen 20 de versen ben razıyım.
<laughs> sevdiği için öyle oluyor.
Sen damatken 113 kiloydun. Sen damatken 113 kiloydun.
<laughs>
Şimdi burada söz vermeni istiyorum. Artık hadi kamera arkasındayken <laughs> sözünü tutmuyordun da bunun önündeyken tutarsın herhalde.
Bütün vatandaşların önünde söz veriyorum.
Evet, bugünün tarihini imza atıyoruz.
Bugünün tarihini söyleme de ne zaman yükleyeceğimiz belli değil.
Ha, bugünün tarihini imza atıyoruz. <laughs>
<laughs> Bugünün tarihine imza atıyoruz.
Aslında bu videoyu 90 kiloya indiğimde çekmek istiyordum ama yaklaşık 3-4 aydır bir duraksama dönemi yaşıyorum. Çünkü ben bu kiloyu verirken parmağımı dahi oynatmadan verdim. Tamamen diyetle verdim. Doktorum bayağı kaliteli bir doktordu ve bana bu konuda yardımcı oldu.
Ben bu kiloyu verirken dedim ki hani hastalığı da aynı anda araştırayım ve birebir insanlarla etkileşime geçeyim ve o yüzden kanala uzun bir süre ara verdim. Bana bir arkadaşım ulaştı ve dedi ki Mert, hani bu hastalık adına senin işte yaptığın emekleri görüyorum ve bu emeklerin doğrultusunda dedi Habertürk kanalında çalışıyordu ve dedi ki hani bir haber yapılması lazım. Bu konu hakkında dedi yardımcı olur musun dedi. Kısa bir düşünme süresi verdi bana. Ben de dedim ki acaba bu gerçekten sesimizi duyurur mu? Çünkü kanalın girişinde, introsunda bir müzik var. Bir müzik yazmıştım. Bir beste yapmıştım daha doğrusu. O müziğin sonunda diyordum ki bütün amacım retinitis pigmentosa'yı bütün dünyaya duyurmak diye. Tabii ki bütün dünyaya duyuramam ama en azından sesimizin çıkabildiği kadar bağırmamız bize çok çok olumlu sonuçlar verebilir. Ve ben de bu olumlu sonuçlardan ziyade dedim ki tabii ki kabul ediyorum. Gelsinler görüşelim. Habertürk kanalından iki tane arkadaş geldi ve ben Habertürk'ün gazete tarafında çalıştığı için arkadaşım gazeteye röportaj vereceğim diye düşünüyordum. Ama maalesef öyle olmadı. Aslında maalesef demeyeyim. Daha doğrusu bu gayet güzel oldu benim için. Çünkü benim arkadaşım sağ olsun ana haber bültenine çıkmam için elinden gelen gayreti göstermiş ve ben de beni arayan, röportaj yapmak isteyen arkadaşla görüştüğümde mümkünse dedi sizle röportaj yapmak istiyorum ve bu röportajı da yayınlamak istiyoruz dedi. Bu süre zarfında tekrardan birkaç kere daha irtibatımız oldu ve irtibatımız neticesinde de bayan arkadaş bir kameramanla geldi ve benim videomu çektiler. Ve bu video sonucunda hani nasıl zorluklar yaşıyoruz, hayat hikayemi kısaca anlattım, nasıl yaşıyorum ya da bizim gibi arkadaşların sesini nasıl duyurabilirim? Bunlardan biraz bahsettim. Zaten videonun sonuna da sizler için o videoyu da koyacağım. Telif yiyebiliriz. Telif yememek için bolca yorum ve bolca beğeni atarsanız hem daha fazla kişinin bu videoyu izlemesine sebep olursunuz. Bu videonun beğenilmesi çok önemli arkadaşlar. Hani bana herhangi bir getirisi olmuyor. Sizden de bir götürüsü olmuyor. Eğer videoyu şimdi durdurup beğenirseniz ve yorumlar bölümüne küçük de olsa bir yorum yaparsanız bu etkileşime geçiyor bu video ve daha fazla arkadaşın bunu görmesine vesile oluyor. Aynı zamanda da popülaritesi artıyor kanalın ve sesimizi duyurmamız için. Arkadaşlar kanala çıktığımda Habertürk kanalına çıktığımda ben arkadaşlarıma dedim ki arkadaşlar hani böyle bir röportaj çekildi ve bunu işte sizin de paylaşmanızı istiyorum. Kanalımı takip eden arkadaşlar Instagram sayfamı da biliyorlardır. Altta zaten şu an yazıyordur. Bu Instagram adresinden bana ulaştılar ve işte dediler ki Mert abi hani senin için neler yapabiliriz? Videoyu paylaşın dedim ama bu arkadaşlar galiba benim sokak röportajı verdiğimi ve sokakta hani kendi sorunlarımızı dile getirdiğimi düşündüler ama ben gerçekten bir ana haber bültenine çıktım. Ve bu ana haber bülteninde de benden ziyade hastalığımız adına konuştum ve hastalığımızın nasıl seyrettiğini, nasıl ilerlediğinin ya da ne gibi zorluklar yaşadığımızı gördüm. Hani komik olan taraflarından birisi, ben haberi izlediğimde çok üzüldüm. Kendime üzüldüm. Yani ben bu kadar dedim kötü durumda değilim. Hani haber beni biraz kötü durumda yansıtmış ama eminim ki benden daha kötü durumda olan arkadaşlarım vardır ve bu durumu da ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Şimdi sizlere bu haberi göstermeden önce, zaten videoyu atlayarak habere de gidebilirsiniz. Haberi göstermeden önce de şöyle bir şey diyeyim. 2018'den bu yana elimden geldiğince ve dilim döndüğünce dediğim gibi videolar çekmeye çalıştım. Bundan sonra da çekeceğim. Ve sizden tek ricam videonun etkileşimi için yorum ve beğeni çok önemli. Ben her paylaştığımda benim abone sayım azalıyor. Her video paylaştığımda abone sayım azalıyor. Arkadaşlar abone ol butonu kırmızıysa basın, griyse basmayın. Çünkü büyük ihtimalle görme engelli arkadaşlar benim kanalıma abone olduğunu düşünmediği için abone olmak istiyorlar. Abone olduğu halde abone olundu butonuna basıp abonelikten çıkıyorlar. Sakın böyle bir yanılgıya düşmeyin. Çünkü görmeyen birçok arkadaşımız var. Ben bunları tekrar tekrar söyleyeyim. Ve dediğim gibi 2018'den bu yana yapmış olduğum bütün videolarım sayesinde sizlerle tanıştım ve tanındım ve haberlere çıktım. Bundan sonra da farklı bir üniversitenin bir yerine röportaj vereceğim. İnşallah o videoyu da buradan paylaşırım. Ben elimden geldiğince hastalığım hakkında gerekli bilgileri araştırıyorum. Sizlere de anlatmaya çalışıyorum. Bundan sonraki videolarımda gözle alakalı bütün her şeyi burada bulabileceksiniz. Ayrıyetten benim vloglarım, yani yaşantı tarzımla alakalı da nasıl yaşıyorum ya da ne gibi zorluklar çekiyorum, bunları da size anlatmaya çalışacağım. Şimdi videoya geçelim. Videodan sonra tekrardan buraya dönelim.
Mert Öz'le tanıştıralım. Mert Öz halk arasında tavuk karası olarak bilinen görme rahatsızlığıyla tanışalı yıllar oldu. Görme yetisini zamanla kaybeden Öz'ün hayatı da tamamen değişti. Yani o engeliyle yaşamaya alışırken pek çok duyarsızlık örneğiyle de yüzleşti. Mert Öz'ün bir gününü muhabir arkadaşımız Didem Arvas Eşilki Eşlik etti. Bir bakalım nasıl bir gün geçirmişler birlikte. Görmemek değil, insanlar engel. Çok doğru.
Araba park etmesi sonucunda bizim orada geçmemizi engellemesi, çukurlar, tümsekler çok fazla oluyor. Bizi çok fazla zorluyor.
Kaldırıma park edilen araçlar, toplu ulaşım kuyruğunda geçen saatler. Onu engeli değil, insanların duyarsızlığı daha çok zorluyor. Mert Öz de her engelli gibi İstanbul'da sokağa çıktığında engelleri aşmaya çalışıyor.
Ben engelli olduğumu öğrendikten sonra hayatımın değişeceğine aslında o anda karar verdim.
33 yaşındaki Mert Öz, halk arasında tavuk karası denen görme rahatsızlığına sahip. %60 görme kaybı var. Bir gün tamamen görme yetisini kaybedeceğini öğrendiğinde üniversitede gemi işletmeciliği okuyordu. Mesleğini yapamadı ama pes etmedi.
Madem engelli olacağım, hayata tutunmam gerekiyor, çalışmam gerekiyor dedim. Engelli kontenjanından da ambalaj elemanı olarak çalışmaya devam ettim.
Onun için en büyük engel sokağa çıktığında yaşadıkları.
Kaldırımlara park eden araçlar, görme engelli yolları vardır. Bunların üzerinde olan seyyar satıcıların tezgahları, kaldırımın yanlarında bulunan dubalar var. Bunlar bizim için çok tehlike arz ediyor.
Öz, toplu ulaşım araçlarını kullanmak istediğinde de hayli zorlanıyor.
Bu değneği gören arkadaşın görmediğimi algılıyor ve benim önüme çok rahat geçebiliyor.
Mert Bey gibi engel tanımayan engelliler hayatın her alanında yer alabilmek için erişilebilirlik problemlerinin aşılmasını bekliyorlar. Çünkü onlar için en büyük engel kendi engelleri değil, insanların önlerine koyduğu engeller.
Evet arkadaşlar, videoyu da izlediğiniz gibi gerçekten hani durumu çok kötü lanse etmişler ama hani ben şu anda gerçekten iyi bir durumdayım. %40 görüyorum. %5, %10, %15 gören arkadaşlar var. Bunlar için hayat gerçekten çok zor ve acımasız ama dediğim gibi umudunuzu kaybetmeyin. Benim bu hastalığımın ilerlememesi hakkında ne gibi tedavi yöntemleri kullanıyorum, ne gibi ilaçlar kullanıyorum ya da neler yapıyorum size bir sonraki videolarda bunları anlatmaya çalışacağım. Ama size şöyle diyeyim, umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Hastalığın tedavisi bulunmamış olabilir ama hastalığın ilerlememesi sizin elinizde. Mutlaka siz hastalığın ilerlememesi adına motivasyonunuzu yüksek tutun. Motivasyonu yüksek tutarsanız hiçbir ilaca, hiçbir tedaviye gerek kalmayacak. Hastalığımızı durdursak yeter. Çünkü biz bu şekilde gayet gönül gözümüzle iyi görüyoruz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beni izlediniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.